Jojo evrenindeki en güçlü stand hangisi ve hangileri? JoJo Bizarre Adventure özellikle Stardust Crusader'de başında Dio geri dönüyor. Evet, ölmüştü ama yeniden doğmuş gibi karşımıza da çıktı. Ve bu kez işte yepyeni bir güçle standlar, neyse. Kullanıcıların savaş ruhlarının vücut bulmuş halleridir aslında. Bu güç gizemli bir ok tarafından aktive ediliyor. Ama asıl kökeni dünyaya düşen bir göktaşıyla gelen uzay virüsü. Bayağı uzağa gidiyoruz. Evet, o kısmı kimse hatırlamıyor ama resmi bilgi bu. Jojo 35 yılı aşkın süredir bize anime tarihinin en ikonik savaşlarını yaşattı. Şu ana kadar toplam 177 farklı stand tanıtıldı. Peki bu güçlerden en güçlü olanı hangisi? Ve demek lazım Jojo hayattır. Hirohiko Araki'ye teşekkürler. Başlamadan bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy, bu tarz videolar yapıyorum. Short, yayın, her türlü böyle içerikler var. Oyunları seviyorsan ayrı kanal olarak bu Güzelsoy Games var. Sana iyi seyirler dilerim. Hermit Purple Joseph Joestar. Part 2'nin sonunda hala hayatta olan Joseph Joestar emekliliğin tadını çıkarmasını beklerken inanılmaz bir olay olur aslında. Dio yeniden dirilmiştir. Artık yaşlı olan Joseph, Hermit Purple adının verdiği bir stand uyandırır. Mor dikenli sarmaşıklar şeklinde ortaya çıkar ve hem saldırı hem de keşif amaçlıdır. Yani bu stand nesnelere enerji aktararak görüntü veya vizyon elde etmesini sağlar. Hatta bunun sayesinde televizyonun ekranından bile Dio'nun hayatta olduğunu anlamıştır Joseph. Lakin şöyle bir şey var, çünkü yorumlarda duyar gibiyim, savaş gücü sıkıntılı. Şimdi savaş gücü çok yüksek değil. Yine de dalga enerjisini yani Hamon stand üzerinden iletebildiği için vampirleri etkisiz hale getirmekte aslında inanılmaz işe yarıyor. Yani burada da Dio için de güzel bir şeydi aslında. Yani Hermit Purple hem güç bakımından zayıf ama zekice kullanıldığında çok faydalı bir stand. Bunu da zaten Joseph Joestar çok güzel yaptı. Ve bundan daha iyi bir standına geçiş yapalım. Benim de hani visceral denilince örneklerden bir tanesi ve en sevdiğim partlardan bir tanesi olan Stone Free Jolyne Kujo. Stone Free vücudunu ipliklerle ayrılmasına izin verir. Bu iplerle düşmanlarını sarabilir, tuzaklar kurabilir ya da gizlice nesneleri çalabilir. Uzaktan iletişime de sağlar. Aynı zamanda iplikleri keskinleştirip saldırı da yapabilir. Ama sınırlı bir menzili var tabii ki de. Yani ondan dolayı savunma gücü ortalama kalır. Bilhassa taktiksel olarak çok zekice bir stand ama doğrudan dövüşte biraz zayıf. Neden çok taktiksel diyorum? Çünkü en güçlü ileride klasmanda görebileceğiniz standlarına karşı taktiksel kullanıldığında wow diyorsun, bu kadar beklemiyordum bu standa. Yani bunu dedirttirdi bana. Diğer Daha iyi standımız Cream, Vanilla Ice'ın. Cream adlı standı aslında sahibini tamamen başta bir boyuta taşır. Birazcık da Obito'nun tekniği gibi. O boyutun içinde olduğu sürece fiziksel olarak dokunulmaz bir hale gelir. Ancak bu moddayken de stand sahibi göremez. Yani dışarı bakmak için başını uzatmak zorunda. Ve işte zaten zafiyeti de orada. Bir anlamda aslında yenilmez içindeyken ama kör noktaları da var. Ve bir sonraki stand benim bütün JoJo'nun içerisinde en çok sevdiğim karakter Bruno Bucciarati <laughs> diyemem. Ve Sticky Finger. Oh la la. Sticky Finger bazılarınız bu kadar böyle çok underrated ama en yaratıcı bence standlardan bir tanesi. Zıpkın gibi fermuar açarak alanlar yaratıyor. Bu fermuarlar başka boyutlara da açılıyor. Bucciarati'nin de işte özelliğini yapan da bu. Hem saldırılardan kaçabiliyor hem düşmanlarının parçalara da ayırabilir. Ondan dolayı hızlı, çevik ve inanılmaz stratejiktir. Bir sonraki karakter de benim bir sahnesinde en çok güldüğüm karakterlerden bir tanesi ve gerçek hayatta bir standa hakim olmak istesem Heaven's Door Rohan Kishibe. Diamond is Unbreakable döneminden gelen bu stand savaşta işe yaramaz aslında. Hiç böyle hani fiziksel bir ateşin bir hengamenin içerisinde hani başvuracağın bir stand değil. Öyle görünse de aslında dokunduğu kişiyi bir kitaba dönüştürür. Rohan Kishibe zaten part 4'te bir mangakadır. Ve Rohan bu kitabın sayfalarını çevirerek kişinin hem hafızasını okuyabiliyor, geçmişini görebiliyor. Hatta istediklerini üzerinde de yazabiliyor. Yani değiştirebilir de bir yandan geçmişini. Mesela eğer Rohan Kishibe kitap gibi açıp seni bana saldıramaz diyorsa, yazarsa daha doğrusu eklerse sen gerçekten Rohan Kishibe'ye saldıramazsın. Aslında tam anlamıyla bir yaşayan Death Note gibi. Tabi zafiyeti de tek şart önce dokunması gerekiyor. Ve bu arada part 4 benim yaşamak istediğim partlardan bir tanesi. En sevdiğim part. Diğer en iyi stand olarak gördüğüm Chariot ama Requiem. Yani Polnareff'in Golden Wind partından yeniden karşımıza çıkarak aslında upgrade almış standı. Polnareff ölümün eşiğindeyken standını okla deliyor. Ve böylece aslında Silver Chariot evrim geçirip Chariot Requiem oluyor. Bu stand tamamen özerk, bağımsız. Yani sahibinin ölümünden sonra bile varlığını sürdürebiliyor. Bir kere bu hani bayağı standı çok güçlü yapıyor. Ve görevi kutsal oku korumak. Ama etki alanına giren herkesin ruhlarını değiştiriyor. Kahramanlar ve düşmanlar yanlış bedenlerde uyanıyorlar. Hatta Polnareff'in kendi sahibi olan adamın Ruhu bir kaplumbağanın bedenine hapsoluyor. Üstelik stand ne olursa olsun eğer Polnareff'in yani Requiem Chariots'un içerisine girerlerse standlar ona karşı etki bulunamıyor. Direktmen standın sahibine saldırı yapmış oluyor. Artık o standın özelliği, saldırı özelliği neyse. Tabii birçok zayıf, aslında önemli iki zayıflığı var. Birçok diyecektim ama enerjisini yöneten bir küre yok edilirse yok olur. Bir de iki, zaten bu standı kontrol edemediğin için gerçekten güzel bir stand diyebilir miyiz? Ama gücü aşikar. Diğer daha iyi gördüğüm bir stand da Weather Report. Ve Weather Report kim? Weather Report'un. Evet, çok orijinal değil ama stand ile sahibi aynı ismini taşıyor. En güçlü doğal güçlerden biri Jolyne'in aslında hapishanede tanıştığı gizemli işte mahkum Wida ya da Weather Report, öyle diyorlar animede. Bu stand atmosferi kontrol edebilir. Yani rüzgar, yağmur, şimşek, nem, oksijen, bulut, her şeyi. Yani düşmanlarını mesela boğabiliyor. Suyu kaynatabilir. Hatta zehirli kurbağa yağmuru bile oluşturabilir. Şimdi bunu deyince o kadar hani masum gözüküyor değil mi? Ama hayır. Mesela bulut parçacıklarla bir kılıf, koruma aracı veyahut da karşı tarafın içini boğacak bir araç haline de getirebilir. Ve havayı kontrol ederek gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nde sert rüzgarlar olunca zaman zaman çok nadir olsa kurbağa yağmuru oluyor. Ve o kurbağa yağmuru aslında zehirlidir. Dolayısıyla ondan dolayı da bir saldırı haline gelir. Dövüşte de çok tehlikeli çünkü havanın basıncını da kullanarak havadan yumruk da atıyor. Ve aslında Weather Report'un da en büyük özelliği, yani gücünü yapan özelliği, Weather Report hafızasını geri aldığında stand evrim geçiriyor ve Weather Report oluyor Heavy Weather. Heavy Weather aslında bu sefer gökkuşağı yapabilir ve gökkuşağının altında olan kim olursa belli bir illüzyona giriyor ve Junji Ito'nun ilk Uzumaki'deki bir örneğinde olmuş olduğu gibi bu illüzyonda herkes kendisinin salyangoza evrildiğini hissediyor. Yani aslında broken bir şey. Ve diğer en iyi gördüğüm standarttan bir tanesi, gitgide zaten yani gittikçe iyiye gidiyoruz. O da birçok insanın da favorisi Killer Queen, yani Kira Yoshikage. Tabi onu demeden olmaz abi. Dördüncü part, yani Diamond is Unbreakable'ın en soğukkanlı seri katili Kira ve birçok insan için en çok sevilen antagonisttir. Özetlemeye kalksam 3 standı birleştir, bir eliyle öldürür, bir eliyle de dokunulmaz olur ve bilemezsin de kimdir Kira. Şimdi stand Killer Queen dokunduğu her şeyi bomba haline getirir. Sadece dokunur ve sen yaklaştığında, dokunduğunda bam, atom seviyesine buharlaşırsın. Ek olarak da Sheer Heart Attack diye bir ikinci vuruş tarzı var. O da aslında otonom bomba yaratabiliyor. Otonom bombayı kesinlikle fiziksel olarak yok edemiyorsun ve otonom bomba Kira adam akıllı kontrol edemese bile ısıya doğru gider Ve sen patlayıncaya kadar gider. Tabi de zafiyeti de bu. Eğer tahmin edebilirsen başka bir yerde ısı olur, oraya gider aslında. Ama düşünün ki o Heart otomatik bomba Jotaro'nun güçlü olan, fiziksel olarak güçlü olan Star Platinum bile yok edemedi. Bir de Kira'nın tabi okun etkisiyle başka bir evrim geçirir standı ve üçüncü bir vuruşu olur, o da Beats to Dust diye. Bu güç zamanı geri sarar ama farklı bir şekilde sarar. Çünkü Kira'nın kimliğini öğrenen herkes patlar ve dünya bir saat geriye alınır. Kira her zaman da kazanır. Ondan dolayı Kira gözükmez, bilinmez. Çünkü kaybolan zamanı sadece o hatırlar. Killer Queen kusursuz planla birleştiğinde neredeyse yenilmez bir standtır aslında. Diğer en iyi, yani bundan da daha iyi gördüğüm stand, o da King Crimson Diavolo. Beşinci kısmı büyük kötüsü Diavolo'nun da standıdır. King Crimson aslında zamanı durdurmaz. Onu silip atar. 10 saniyelik bir zaman dilimi yok eder. Ve o süre boyunca herkesin hareketleri gerçekleşmiş olur ama kimse hatırlamaz. Yani düşün ki sen bir anda kalkıp su alacaksın. Kalkıp buzdolabına gidip suyu almadaki o evreyi birden aslında kesip direktmen suyun karşısında oluyorsun kalkarken. Üstelik Diavolo da bu süreyi yaşar. Ve Epitaph adlı stand sayesinde de, yani alt stand sayesinde geleceği de birkaç saniye önceden de görebilir. Silip atıyor ya. Yani geleceği gör, zamanı sil, zamanı sil ve saldır. Dolayısıyla hep böyle senden daha önde görebildiği için onun üzerine gitmek çok çok zor. Ama şöyle bir durum var. Zamanı sildiğinde saldırı yapamıyor. Yani öbür taraftayken, o alternatif bir paralel evrendeyken orada saldırı yapamıyor. Sadece konum değiştirebilir. Ama yine de buna rağmen çoğu standları da mağlup eder. Evet, bazılarınız da şunu diyor olabilir. Neden halen söylemedi? Çünkü bundan daha iyi klasikler gelsin. O da Zewado ve Star Platinum. Tabii ki de yani bunu demeden olmaz. Dio'nun The World'u ve Jotaro'nun Star Platinum'u. İlk başta Star Platinum'un özel bir gücü yok aslında. Öyle bir gözüküyor. Ama zamanla anlarız ki o da zamanı durdurabilir. Yani Star Platinum hem çok hızlı, çok güçlü ve tabii ki de hani ora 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 deyince bir sürü üzerine yumruk geldiğini düşünürsün direktmen. Star Platinum'da aslında zaman durdurma olayı yok. Ama ta ki Jotaro Dio ile karşılaştıktan sonra ve Dio'nun birkaç saniye durdurma yeteneği gördükten sonra aslında ikisi birbirlerine aynı, yakın olduğunu hisseder. Ve dolayısıyla orada onun Star Platinum'u zamanı durdurmayı öğrenir. Yani düşünün ki zaten bu kadar En güçlü fiziksel özelliklerine sahip Star Platinum, saf güç, refleks, menzil ve üzerine bir de zaman durdurmayı eklediğinde evet, en güçlü standarttan bir tanesi. Lakin en güçlü ama belli boyutlarda, çünkü ondan daha iyi Pucci'nin Made in Heaven'ı var. Allah Allah. Pucci aslında Dio'nun bir takipçisidir. Bir müridi gibi, bir hayranı gibi. Başlangıçta onun standı ismi de White Snake'tir. Yani standı ve hafızaları disk şeklinde çalabiliyor. Daha sonra evrim geçirip Sea Moon oluyor standı. Ve yer çekiminin merkezini kontrol edebiliyordu o zaman. Ama asıl korkunç formu işte Made in Heaven. Bu stand evrenin tamamını hızlandırıyor. Zaman o kadar hızlanıyor ki evrenin sonu geliyor. Ve yeni bir döngü başlamış oluyor. Çünkü biliyoruz ki evren belli bir yerden sonra yeniden bir döngüsel olaylarına vuku bulmuş olur. Ve böyle düşünüldüğünde aslında Pucci tek Joestar'ları yenebilen bir antagonisttir. Bakıldığında Pucci'nin de amacı insanlara kaderlerini bilme duygusunu vermek. Ama bunun bedelinin de özgürlüğün kaybıyla sonuçlanır. Pucci bu planıyla evreni resetledi. Yeni bir dünya doğdu. Eski JoJo evreni kapanıyor. Made in Heaven kelimenin tam anlamıyla aslında kozmik düzeyde bir güç. Hirohiko Araki'nin bence en güzel yaptığı şeylerden bir tanesi. Çünkü böylelikle Part 7'yi daha yeni yeni başlıyorum okumaya. Yeniden bir hikayeyle başlamış oluyoruz. Ve son olarak en güçlü gördüğümde stand, bir yandan da çok anlamadığımda stand Gold Experience Requiem Part 5'teki Giorno. Dio'nun oğlu olan Giorno Giovanna'nın amacı kötülük dolu mafya adaletle yönetmek. Standı Gold Experience cansız nesnelere yaşam verir. Bir kere bu inanılmaz. Bir valiz, bir kurbağaya, bir tuğla, bir çiçeğe, hatta kendi kanını karıncalara çevirebilir. Lakin finalde okla kendini deldiğinde stand yine evrim geçirdi. Ve Requiem'i şöyle, yani okuduğumda aslında bu güç sadece zamanı değil, kaderi iptal edebiliyor. Düşmanın iradesini de üstelik bastırıyor. Olması gerekeni engelliyormuş gibi. Diavolo'nun ölümü bile sonsuz döngüye hapsolur. Aslında Izanami gibi. Izanagi miydi, Izanami mi? Itachi'nin son Kabuto'ya yaptığı. Çünkü Diavolo bir döngüye hapsolur ve tekrar tekrar sürekli ölür, asla kurtulamaz. Gold Experience Requiem tanrısal bir güçtür. JoJo evreninin orijinal zaman çizgisindeki mutlak en güçlü stand aslında.
Zaten Super Saiyajin gibi power up oldu. Ama bana desen çok mu anladım? Anlamadığımdan dolayı da bunları diyorum. Çünkü anlamlaştırmadan aslında bir nevi Diavolo'yu tek seferde yok edebildi ki Diavolo hani küçük bir lokma değil. Ama sonuç olarak Stone Ocean sonrası evren sıfırlandı ama Jojo hala yaratıcı gücün sembolü. Araki'nin 30 yılı aşkın süredir durmadan yenilik üretmesi JoJo'yu inanılmaz bir derecede efsane hale kıldı. Kimi zaman saçma, kimi zaman felsefik, kimi zaman çılgınca, zaten adı üstünde Bizarre Adventure, ilginç macera diye. Yani dışarıdan birisi JoJo'yu okumasa, baksa Bizarre Adventure der. Yani ismini de çok güzel taşıyor. Ve bakalım Part 7 ile alakalı okuyanlar varsa söylesin. Belki de bu Part 7'de bu söylediğim standarttan daha çılgınca bir şey yapar. Ve kesinlikle Hirohiko Araki'den beklerim yani. Sizler ne düşünüyorsunuz bu klasmandan? Yorumlarınızı bekliyorum. Yani Gold Experience Requiem ile alakalı açıklamanızı da bekliyorum. Ve JoJo'yu hani okumayı düşünüyor musunuz? İzlemeyi düşünüyor musunuz? Ben ikisini de öneririm. Ben daha çok okuyorum. Ve eğer diyeceğiniz de bir şey yoksa Gold söyleyin. Çünkü Gold Experience'ın Gold'u en azından kim sonuna kadar kaldığını bilmiş olurum. Ve böylelikle bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki içeriklerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın ve JoJo Bizarre Adventure evet hayattır. Ama başka hayat olan Dragon Ball. Ciao.